azabı onlara gelinceye kadar kafirlerin ondan şüphesi yok olmaz. El mulku yevme izillillah yahkum beynehum فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم ملك izin günü Allah'ındır onların arasında hüküm verecektir. Böylece ameni olanlar ve salih amel yapanlar naim cennetlerindedirler. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا لَهُمْ عَذَابٌ ve ayetlerimizi inkar edenler ve yalanlayanlar, işte onlar, onlar için alçaltıcı azap vardır. وَالَّذِينَ هَاجَرُوا فِي سَبِيلِ اللّٰهِ ثُمَّ قُتِلُوا اَوْ مَاتُوا لَيَرْزُقَنَّهُمُ اللّٰهُ رِزْقًا حَسَنًا وَاِنَّ اللّٰهَ لَهُوَ خَيْرٌ رَازِقِينَ Ve Allah yolunda hicret edip sonra da öldürülen veya ölen kimseleri Allah mutlaka güzel bir rızıkla rızıklandıracaktır. Ve muhakkak ki Allah rızık verenlerin mutlaka en hayırlısıdır. La yudkhilannahum mudkhalan yardawna ve inna Allah halim. Allah onları mutlaka razı olacakları bir yere dahil edecektir. Ve şüphesiz ki Allah mutlaka en iyi bilendir halimdir. Zalik ve mena aqiba bi misli ma uqiba bihi summa bu'ye aleyhi layansura nallahu innal lahu gafur ve işte böyle kim maruz kaldığı şey kadarıyla karşılık ceza verir. Sonra da ona azgınlık yapılıp haklarına tecavüz edilirse Allah ona mutlaka yardım eder. Muhakkak ki Allah af ve mağfiret edicidir. Günahları sevaba çevirendir. ذَٰلِكَ İşte böyle, çünkü geceyi gündüzün içine ve gündüzü gecenin içine katar. Ve muhakkak ki Allah en iyi işiten, en iyi görendir.

batıldır. Muhakkak ki Allah o alidir, yücedir, kebirdir, büyüktür. Alam tara anna Allah anzala minas samaa'i maa'a fa tusbihu al-ardu mukhdharra inna Allah latifun khabir Allah'ın semadan su indirdiğini ve böylece yeryüzünün yeşerdiğini görmedin mi? Muhakkak ki Allah latiftir, lütuf sahibidir, habirdir. Her şeyden haberdardır. Lehu ma fi's semavati ve ma fil Semalarda ve yeryüzünde olan her şey O'nundur. Muhakkak ki Allah, O mutlaka ganidir. Mustani olan hiçbir şeye ihtiyacı olmayandır. Hamiddir, ham dedilendir. Alam <laughs> tera anna Allah sahhara ma fil ardi vel fulka tajri fil bahri bi amrihi ve gökler yere düşmez, ancak O'nun izniyle. Şüphesiz Allah, çok şefkatli ve merhametlidir. Allah'ın yeryüzündeki her şeyi emrinize amade kıldığını görmedin mi? Ve gemiler denizde O'nun emriyle akıp gider. Allah'ın izni olmadıkça semayı arzın üzerine düşmemesi için tutar. Muhakkak ki Allah insanlara rauftur, rahimdir. <laughs> Ve huvellezî yumîtukum yuhyîkum. İnnel insâne Ve size hayat veren, sonra sizi öldürecek olan, sonra da sizi diriltecek olan O'dur. Muhakkak ki insan gerçekten

Amel etsinler. Öyleyse emrim konusunda seninle çekişmesinler. Sen Rabbin'e davet et. Muhakkak ki sen mutlaka mustakim olan hidayet üzeresin. Ve inca denukefakulillahu a'lemu bima tamalun. الله يحكم بينكم يوم القيامة ve eğer seninle mücadele ederlerse o takdirde onlara Allah yaptıklarınızı çok iyi bilirdi. Allah kıyamet günü hakkında ihtilaf etmiş olduğunuz şeyler konusunda sizin aranızda hükmedecek.'' E lem ta'lam en Allah ya'lam ma fi's-sema'i vel-ard? In zalika fi kitab. In zalika 'ala Allah Allah'ın semalarda ve arzda olan şeyleri mutlaka bildiğini bilmiyor musun? Muhakkak ki bunlar kitaptadır. Muhakkak ki bunlar Allah için kolaydır. ويعبدون من دون ve onlar kendilerine bir sultan, delil, yaptırım gücü, indirilmeyen Allah'tan başka şeylere tapıyorlar ve onların taptıkları şeylere ait ilimleri yoktur ve zalimler için yardımcı da yoktur. ve iza tutsuna aleyhim ayatuna bayyinatin ta'rifu fi wujuhil keferul munkar <laughs> yakaduna yasqun bil ladin yatsun ayatina Kul en fe'unabbirukum bişerrim min zâlikum en-nâr fe'adaha'llâhu'llazîna kafarû ve bisel Onlara açıklanmış ayetlerimiz okunduğu zaman inkârı ve reddi inkâr edenlerin yüzlerinden tanırsın. Neredeyse ayetlerimizi onlara okuyanlara saldıracaklar. De ki, size bundan daha şerlisini haber vereyim mi? Allah'ın kafirlere vaat ettiği o şey ateştir. Ne kötü gidilecek yerdir. Ya eyyühen nâsü zuribemeselun festemi'û إن الذين min من دون الله لن ve ذبابا Ve اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا Ey insanlar! Size bir örnek verildi. Öyleyse onu dinleyin. Muhakkak ki Allah'tan başka taptıklarınız bir sinek dahi yaratamazlar. Onu yaratmak için bir araya gelip toplansalar bile. Ve eğer sinek onlardan bir şey kapıp kaçsa onu sinekten alamazlar. İsteyen de istenen de aciz. Ma kaderullah hakka kadri. İnallah la kaviyyun aziz. Allah'ın kudretini de hakkıyla takdir edemediler. Muhakkak ya Allah mutlaka kavvidir, kuvvetlidir, azizdir, yücedir. Allahu yastafi min al-malaikati ve min al-nas. İnna Allah semiyun basir. Allah meleklerden ve insanlardan resuller seçer. Muhakkak ki Allah en iyi işitendir, en iyi görendir. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma khalfahum ve ilallahi turca'ul umur. O, onların önündekileri ve arkalarındakini muhafız melekleriyle bilir. Ve emirler Allah'a döndürülür. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون Ey ameni olanlar! Rükû edin ve secde edin ve Rabbinize kulluk edin ve hayır işleyin. Umulur ki böylece siz felaha eresiniz.'' وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِهِ ۚ هُوَ اجْتَبَاكُمْ وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ مِلَّةَ أَبِيكُمْ إِبْرَاهِيمَ هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فاقيموا الصلاه واتوا الزكاه واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير ve Allah'ta da hakkıyla cihad edin o sizi seçti dinde sizin için bir zorluk kılmadı ki o babanız İbrahim'in dinidir o sizi daha önce de Müslümanlar olarak isimlendirdi. Kur'an-ı Kerim'de de Resul size şahit olsun ve siz de insanlara şahitler olasınız diye. Öyleyse namazı ikame edin, kılın, zekatı verin, Allah'a sarılın. O sizin Mevlanız, o ne güzel Mevla, dost ve ne güzel yardımcı. Sadakallahu'l-Azim.